Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük mavi yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirinler derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı. O kötüydü. Ah, şirinlerden nefret ediyorum sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi ele geçireceğim. Hepinizi. <laughs> sizi yakalayacağım. Öyle bir gün köylüsü bulacağım. O zaman, o zaman pişman olacaksınız. Bir gün ormana yolunuz düşerse etrafı dikkatli şey dinleyin. Belki Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz. Sakar sakar. Ne? O sakar. Hı, neden herkes iş saatinde uzanıyor söyler misiniz? Yeni bahçe yolumuz çok şirin görünüyor becerikli. Evet, bütün şirinler işlerde şirince yapıyorlar. <laughs> ah, sakar sakar. hemen hemen bütün şirinler yani. Sakar biraz dikkatli olsa da kafam acıdı. Hı, hmm, peki güçlü. O? Aa! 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 Aa, Sakar, biz işimizi yaparken sen neden gidip bahçe yolu için biraz taş parçası ha, toplamıyorsun? Peki Şirin Baba, birazdan bir araba dolusu taş parçası ile geri dönerim. burada taş yok, burada da hiç yok, orada da hiç yok ve buralarda da hiç taş parçası yok. Ha, hey, burada bir sürü taş var. Çok komik görünüşleri var ama eminim bunlar işimizi görür. Ah kötü kaderim. Sabahtan beri şirin avındayız ama o mavi suratların bir tanesine bile rastlamadık. Ah. Sanırım bu gece lahana çorbası içmeye devam edeceğiz. Eğer talih yüzümüze gülerse belki şansımız açılır. Ve bu da ne? <laughs> azman! Bu elmas! İşte bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha! Bir bu elmasları düşünmüş olmalı. Bunun anlamı bunlardan daha çok var demektir. Hadi Azman, aramaya başla. Bu bizim şanslı günümüz olacak. Hey, ne? size bir sürü taş getirdim. Bunlar ne tür taşlar böyle? He? çok garip duruyorlar. Hasta olmasınlar sakın. Aa, taş taştır öyle değil mi şirinler? Ha? Aa! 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 Dur bir de ben şirinliyim şuna. Oh, uh. oh ufalanı verdi. Aa, sakar bu taşlar hiçbir işe yaramaz. Evet. Bunları nereden aldıysan oraya götür bize daha iyi taşlar getir sakar. Tanrım, hiçbir şeyi doğru yapamıyorum. Kahretsin, elmasların izi aniden yok oldu. Nereye gitti bunlar? Azman, aramama yardım et. Elmaslar gökyüzünden yağmıyorlar. O, o, bir şirin. Hı? Elmaslar şirinler değilmiş. Yakaladım. <laughs> İmdat! Şirin baba, imdat! Şşşt, dinleyin! İmdat! Şirin baba, imdat! Şirinler adına sakarın başı dertte, çabuk herkes ormana, hadi! <laughs> çabuk taşın, da da hadi bakalım! Evet küçük Şirin, ganimetinizi buraya mı saklıyordunuz? Ne, ne ne ne, ne ganimeti? Be, be, ben sadece işe yaramaz taşları atıyorum. İşe yaramaz mı? Söyle bakalım Küçük Şirin, bu işe yaramaz taşlardan daha var mı? Aa, elbette, bir sürü var. Şu tarafta daha bir sürü taş var. Köyünüzde değil mi? Aa, hayır, hayır kö kö köyde köy Ha ha! Bana yalan söyleme, senin mavi su. Gargamel! O Şirin'i hemen bırak! Aa, öteki Şirin'ler! Azman yakılanları. onları! <laughs> Hazır olun Şirin'ler! Ateş! Sizi küçük pis yaratıklar, size gündüzü göstereceğim. Al şunu, al şunu, al şunu al! al. Hah! Elimdeki bütün elmasları onlara attım. Aa, oh, oh, ay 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 ay! Oh, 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 ay, ayağım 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 Nereye gitti bunlar, nereye gittiler? Şirinlerin elmaslarını mutlaka ele geçirmeliyim. Ve ele geçireceğim de tabii. Evet evet Şirinler, o elmasları kendi istekleriyle bana verecekler. Uğraşmama hiç gerek bile yok. Şirin Baba'nın bir sürü taşa ihtiyacı var. Gözlerini dört taş. Taş bulmadan köye geri dönmek yok. <laughs> Sadece bir şakaydı. Şakadan nefret ederim. Eee! tuzaklardan daha çok nefret ederim. Bu yüzden Şirin Baba bize her zaman adımınızı atmadan önce nereye basacağınıza dikkat et. Ay ay. Ay, ay İmdat. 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 O oh, lütfen benden korkmayın sevgili dostlarım. Bu olanlar için çok çok üzgünüm. Üzgün müsün? <laughs> Bu tuzakların hepsini kaldırdığını sanıyordum. Zavallı şirin dostlarımın umarım canı çok yanmamıştır. Hoşça kalın. <laughs> güle güle. Kendinize iyi bakın. Oh, e, yaptığım bu hareketler midem, midem, midemi bulandırıyor. Oh, e, e, u, gel Azman, seninle gidip ikinci oyunumuzu hazırlayalım. Hadi bakalım. <laughs> bu kum tuzağı birkaç küçük şirin için iyi bir numara olabilir. Aa, zavallı küçük şirinler ne kadar kötü bir durum. Sizi kurtaracağım merak etmeyin. Ömer Kömer, hayatımızı kurtardın. Oh, arkadaşlar ne içindir ee, canım? Ayık. Ama ama Gargamel biz seninle arkadaş değiliz ki. Evet, sen bizim için her zaman kötü kalpli büyücü ve düşmanımız oldun. Ama artık doğru yolu buldum. Kötülük dolu günlerim çok gerilerde kaldı sevgili dostlarım. Siz de bilirsiniz ki iyi huylu olmak her şeyden çok daha iyidir, değil mi? <laughs> evet, neden şimdi köyünüze gidip Şirin babaya iyi elmasları yani iyi haberi vermiyorsunuz? Ay Şirin baba, bir bakalım bu gece yemeğe kim gelecek? doğru. Onlar misafirimiz. Süslü ile ben bir çukura düştük. Kargamer bizi kurtardı. Ay! Somurtkan da benim hayatımı da kurtarmıştı. Ya, evet, da oldu. Mer kurtarmıştı. evet artık iyi bir adamım Şirin Baba. Külahımı anlat. Aa, Şirin Baba inan bana. <laughs> Sen yalnızlar... ne demek olduğunu bilemezsin. Her zaman siz küçük <laughs> sevimli Şirinleri korkuttuğumu biliyorum ama... ...hiç arkadaşım yok benim. <gülüyor> <gülüyor> <Hadi> ben <laughs> Eyvallah. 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 Aa, şirin baba. Bence en azından ona bir şans tanımalıyız. Teşekkür ederim süslü kardeşim. İsterseniz bu adımları sizin için köye kadar ben taşıyabilirim. Bu güzel dostluğumuzun bir başlangıcı olsun derim. Hayır, seninle yeteri kadar konuştuk. Hadi şirinler gidiyoruz. Ama şirin baba. Gerçekten çok şirindi. Hoşça kal kardeşim. Hoşça kalın. Elmasları bana vermek istemeyebilirler ama ben onlardan elmasları alırım. Merhaba küçük arkadaşım. Ah tanrım özür dilerim bay Gargamel ama şirin baba bütün şirinlere seninle konuşmamızı yasakladı. Ama senden bütün istediğim küçücük bir iyilik sevgili arkadaşım. Öyle mi? Evet. Hani köyünüzde sakladığınız o işe yaramaz taşları biraz ödünç almak istiyordum. Ha da. elbette sana bir araba dolusu taş getirebilirim. Gerçekten mi? Oh teşekkür ederim. Hemen geri gelirim. Umarım hemen gelirsin çünkü <laughs> midem açlıktan gurulduyor. Ha, Bay Gargamel taşlarınızı getirdim. Mükemmel. Buraya bırakabilirsin. <laughs> Azman sonunda başardım işte. Zenginim, zenginim, zenginim. <laughs> Bunu kutlamak için bir şirine ne dersin bakayım Azmancım? İşte oldu. Hemen elmaslara bakayım. Bu, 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 bunlar taş. Ama ama sen dedin ki bana yani aslında. Boş ver Sakar, sonunda gargamel'in neyin peşinde olduğunu anladım. Elmaslar ve şirinler. Elmas mı? Elmas da ne demek şirin baba? Bunlar, bu taşlar insanların dünyasında çok değerlidirler. Gargamel bunlara sahip olmak için bize iyi davranıyordu tabii ki. Gelim küçük şirinlerim bizim bu büyücüyle işimiz yok. Durun, İsterseniz bu eşyaları size vereyim. Bakın ne güzel kurdeleler aydalar ha? Elmasları getirin ben vereyim bunları ilgilenmiyoruz Gargamel. Ama şimdi baba yeni bir alet ihtiyacım var. Ah, bu kudelelerle ne güzel tokalar yapar. Ya bu aletler de benim için lazım. Ondan sonra ben de şey <laughs> istiyorum senden Pekala pekala... sizinle <laughs> yarın öğleden sonra nehir <laughs> kenarında <yarınlarından sonra gülüyor> <yarınlarında gülüyor> buluşuruz. Siz bana elmas getirirsiniz, ben de size istediklerinizi veririm. Olmaz mı? <gülüyor> <gülüyor> Demek onları getirdiniz sevgili küçük dostlarım. Çok güzel. Şimdi sıra ödemeye geldi. Boş, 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 boş. Artık boş değil. Ya, ya, ya. <laughs> i̇şte ben de bundan korkuyordum. Bu yüzden yanımda küçük bir sihir getirmiştim. Şirinler adına. Şirinler. Nefesini boş harcama Şirin baba artık çok geç. Sihirle sihir. Benim sesimi duy ve her şeyi eski haline şirinle. <laughs> Sorun da azman zengin olduk zengin. Yerinde olsam bu kadar emin olmazdım Gargamel. Ş Şirinler Ama elmaslarım nerede? Nehire attın diğer torbada. Yaptığım sihir hayatımızı kurtardı Gargamel. Oh, hayır. Şirin baba. Bu kötü büyücü hakkında seni dinlemediğimiz için özür dileriz. Ama bir ara gerçekten çok nazik davranmıştı. Hayatta bazı insanlara ne derlerse desinler kesinlikle inanmamak gerekiyor. Özellikle de Gargamel'e. Kesinlikle Şirin baba. Başka bir de işte Şirinler kendilerinden başkalarına ya da kötü büyücülere asla Şirin güvenlerinde duymamalılar. Her zaman söylediğim gibi... Ay! <laughs>